Nasıl işte lütfen.
Merhaba.
Bilgeciğim, bunlar tedavisi devam eden hastaların dosyaları. Son seansta ne yapılmış, bir sonraki randevuları ne zaman, hepsi burada yazıyor.
Gördüm Melek Hanım. Sabah inceledim hepsini.
Bravo, bravo. İşimin arkasındayım diyorsun ha?
Çok seviyorum mesleğimi.
Tabii seveceğiz, seveceğiz. Çünkü neden? Biz insan sağlığıyla uğraşıyoruz.
Malzeme listeleri de buradaydı, değil mi?
Evet, onlar da burada ama bilmiyorum.
Evet, chatte yazanlar gelebilir.
Sen şu yarın menisküs ameliyatı olan bir hasta vardı ya, o gelecek, bilgin olsun. Onu unutmayalım.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, merhaba. Ne güzel sürpriz Cihan. Geçerken mi uğradın yoksa bir işin mi vardı?
Yo, yani bir şey yok.
Yaptım, ayarladım.
Ben bilerek sizi bekliyorum.
Şunu da şöyle.
Aa, öyle mi? Bir şikayetin mi var?
Aslında evet.
Yaptım ayarları.
Aslında evet, onun için geldim. Yani şu bölgemde, omuz bölgemde uzun süredir bir ağrı hissediyorum.
Yayın yapıyoruz.
O yüzden geldim. Omuz tedavisi.
İsteyenler buraya yapı yapabilir.
Ciddi bir şey mi peki? Ne oluyor tam olarak? Ne yaparken ağrınız var?
Bekliyorum, gelin.
Yani yani otururken, yürürken, yatarken aslında hep ağrıyor.
Adım yazıyor. Bedrock'tayız yani. Şöyle zaten küçücük bir şehrimiz var.
Çok önemli. Tabii omuz çok ciddi bir problem çünkü.
Şunu ayarlamayı unuttuk.
Şöyle yapacağız Cihan Bey. Şimdi ben size şuraya bir tedavi yazıyorum. Şöyle olacak. Tam 3 ay geleceksiniz ve haftada 2 gün olmak üzere bir tedaviye başlayacağız size.
Gelenler gelsin böyle. Zaten sabitli yorumlar hep.
Ha, öyle mi? 3 ay 2 gün dediniz.
Evet.
Güzel. 3 ay.
Ünleme dedik.
Yani 2 gün az biraz ama yani şey yapamaz mıyız peki? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Size kalmış yani. Ben ama tedaviyi hızlandırmak amaçlı söyledim. Yanlış anlamayın.
Haftanın her günü.
Evet yani mümkünse.
<laughs> Pardon, çok pardon, ben sizi tanıştırayım.
Chat'i açabilirim.
Cihan, Bilge.
Merhabalar Cihan, memnun oldum.
Memnun oldum.
Bilge benim yeni fizyoterapist meslektaşım. Kendisi burada yeni başladı.
Süper, hayırlı olsun.
Öyle takılıyoruz.
Sağ olun.
Melek Hanım, ben de tedavi odasını düzenleyeyim müsaadenizle.
Tamam Bilgeciğim, kolay gelsin. Kolay gelsin sana. Demek omzun ağrıyor. Hı?
Evet yani omzum ağrıyor ama sadece omzum ağrıyor.
Onu galiba
Aslında başka bir sıkıntım var.
OBS'den ayarlıyoruz.
Aa, başka ne problemi var ya?
Yani şöyle tüm vücutta bir ağrı hissediyorum.
Evet, şu anda bir nedenle mouse'um kayboldu da.
Özellikle şu bölgede, kalp bölgesinde ağrı var. Aslında tam ağrı gibi değil.
Ayarlardan bir şey yapmaya çalışacağım.
Nasıl tarif edebilirim? Siz anlarsınız zaten. Tam ağrı gibi değil. Böyle bir güzel bir sızı gibi düşünebiliriz. Heyecanlanma isteği.
Yayından bir şey olmuyor zaten.
Sürekli sevdiği insanı görme isteği. Böyle patlayacak gibi hissetmek. Biraz garip ve karışık ama anladınız galiba.
Tamam.
Patlama tabii. Patlama önemli. Ama maalesef yani şimdi bu soruna burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sen bu patlamaya kim sebep oluyorsa oraya gideceksin.
Reklam adı sabitledim zaten.
Öyle mi?
Evet.
Güzel. O zaman doğru yerde.
Zaten kim izler ki gece gece?
Doğru yerdesin.
Evet. Hemen başlayabilir miyiz tedavi?
Gece gece kimse izlemeyeceği için
Tedaviye eğer isterseniz hemen başlayabiliriz. Başlayabiliriz.
Vallahi çok sevinirim. Çok teşekkür ederim.
buradan ev yapabilirsiniz. Hatta davet edebilirim ben. Herkes şöyle hatta davet edebiliyorum. Şöyle Abbas bağlı sanırım.
Olmuş mu? Hayal ettiğin gibi beğendin mi?
Yapabiliyoruz zaten.
Ya ben de sandım.
Bakın şu elimde bak şöyle bir özellik var.
Benim iyice beğenmedim sandım.
Yok ben korktum, konuşamadım ya.
Benim karakterim burada.
Konuştum.
Bu ne?
Çok güzel.
Allah dur dur dur.
Bayıldım ama ben sana bunu giydirmem sevgilim.
Giydirmezsin.
Abi dur.
Bayıldım dedin. Çok mu açık geldi Nuh Bey?
Yok yok şey değil.
Şöyle FaceTime'den kapatayım bunu.
O açık olmasıyla bir derdim yok. Açık olsun zaten. Çok yakışmış sevgilime de. Pardon.
120 ya. Bir şey kazanamıyor muyuz?
Ya çok güzel.
Bu nasıl 20 oluyor ben anlamıyorum.
Tamamen sana özel.
Yani nasıl kazanıyor bir yazabilirsiniz yani.
Sevmem. Ben sevmem ki öyle şeyler.
Olsun. Biz bu işin üstadı artık. Hem modacı kimse. Vallahi başarılı lazım sana.
Ne gerek var ya? Ne gayet güzel.
Ya gayet güzel sevgilim. Şahane olsun istiyorum. Sevgilim güzel. Açık olacak. O kadar.
Bakabilirsiniz. Şehirde yeni yollar yapacağım sizin ev yapmanız için.
Ya Esma bana bir seçenek sabah
O yüzden şuradan uçuyorum.
Yeter ben benimle. Ya kaç gündür Esma şunu yap, Esma bunu yap. Burama kadar geldi yeter artık. Madem bir şey çok istiyorsun
Zaten benim adıma göre özel bir direnç yapılmış.
Canan abladan da bir haber yok.
Arkadaşlar bu arada böyle laptop oynarken dik oturun ki hem size hem de belinize faydası olsun.
Sen de alacağım o gider. Bana bak, ağzından çıkan kulağa duysun. Sorun ya. Ne yapacağım?
Yoksa kambur olursunuz.
Ne yapacağım?
Vallahi artık benimle uğraşmam.
Kalbini kıracağım. Hem de öyle bir kırarım ki böyle çat Bir orta zaten. Kalbi kıracak.
Ne anlatıyorsun ablam? Gözünü seveyim be abi. Kırıyordum burayı.
Kadın gerçekten saçma sapan konuşuyor. Bak bakalım.
Normalde masa üstünde yapacaktım bunu. Ama şu anda masa üstünde olmadığım için laptop'tan yapıyorum.
Ya şimdi diyorsun ki Esat'a verdiğim kolyenin Ronaldo'da ne işi var, değil mi?
Aktardım yani.
Ver şunu bana. Yok, vermem. Ama merak etme, kimseye de söylemem. Tabii dediklerimi yaparsın. Ver şunu ama yok. Yapmazsan işte o zaman işler değişir Esat. Benim Esma bir kolye almış, yarısını Esat'a vermiş, yarısı da onda duruyor.
Mistik mistik hareketler yapıyorum.
Ha, ne dersin, ister misin?
Ben
Sen nereden buldun ki bunu? Ay sen Esat'ın odasına girdin. Gördüğün kolyeyi hırsız gibi gittin çaldın değil mi? Çöpten buldum. Ya çöpten buldum.
belki yol çizgisi yaparsak buralar daha da canlanabilir, bilmiyorum.
Hani çok sevdiğin adam var ya, o kolyeyi çöpe atmış. Kalbini kırmışlar. Şimdi ben
Şöyle. Böyle yaptık. Sonra buradan bunu yol çekiyoruz. Koyun çekip. Sonra hileye geçeceğiz.
Biraz daha koyuyor.
Burada iyi hileler var.
Teşekkür ederim.
Hem de iyi hileler var.
Ben çorba
Açmaya çalışacağız. Çıkın sunucusuna girilmiyor. Ben zaten denedim daha önce. Hiç girilmiyor yani. Ona girilse zaten yani
Ya bir al yani.
Dışarı çıkmış babacığım.
şifre yanlış diyor.
Nereye çıkmış?
Sonra hoş geldin daha önce kaydolmuş diyor.
Afiyet olsun.
Ne bileyim ben anlamadım. Öyle bir sıkıntısı var. İsteyenler gelebilir. Hatta set 40 yapalım. Set max players'ı 40 yaptım. Şimdi yol çizgileri çekelim.
İyi akşamlar. Afiyet olsun. Sağ olun. İyi akşamlar.
Şu yol çizgileri çekelim.
İyi akşamlar da gider misiniz baştan sonra?
Zaten bu dünyanın yediği bende var. Yani patlatsanız da bir sıkıntı olmuyor.
Hadi Hadi ya. Babacığım ben haddimi her zaman biliyorum.
Siz buraya dükkan açın diye böyle yollar şey yapıyorum.
Keşke herkes bilse ne kadar güzel olur.
Şöyle yapıyorum.
Bize servis aç.
Bu arada bunu hesaplaya hesaplaya yapıyorum.
Hadi.
Yani öyle kafama göre yapmıyorum. Nerede neyim var ona göre yapıyorum. Mesela şu an Atabey geldi. Geldi bizim şehre. Aha dur bir dakika.
Geldi bu zaten.
Allah benimle.
Bu ne? Böyle bir görsün bakalım.
Sen buralarda oturmaya devam mı edeceksin?
Lan!
Oturacağım burada hocam. Bunlara mı bakacağım ben ya?
Bir dakika.
Afiyet olsun.
Dur.
Harika'nın haberi var mı? Allah sana yakıştırmamış zaten.
Fıçılar yok. Fıçılar nerede? Fikrim yok.
Ne
Aa! Fıçıyı doldur. Elmasla doldur. Elmas, elmas, elmas.
Söz.
Jart. Doldur, doldur, doldur. Kasayı doldur.
Gelir gelir. Öyle pahalı kıyafetler almak da olmuyor bu işler.
Al kardeşim. Al, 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 al.
İçersin tamam mı?
Al, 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 al.
Yoksa taşıyamazsın. Gördün mü?
Sen böyle konuşamam.
Al kardeşim. Al, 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 al.
Dediğin gibi değilim ya. Ne diyeceğim?
Hadi ben kaçalım.
Her şey deyin. Korkusuz değil.
La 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 la. Evet.
Bir şey soracağım sana. Sen o kadehi nasıl tutmadığını biliyor musun?
Okumamun. Bu ne lan?
Ha? Biliyor musun? Tutsana ya. Allah aşkına ya.
Şehre girdim ve sıçış yaptım. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yapmayı düşünüyoruz.
Burada insan havalandırıyor yapar. Hazır almıyoruz, titriyoruz.
Kueri mi? He, havanın
Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk oğlum. Geçmiş olsun. Sağ ol, sağ ol. Bana bak, arabayı...
falan 30 bin gün oynamış. Şöyle arabayı
Tufan gel buraya.
park edelim bu arabayı.
Gel ulan. Efendim Tahsin Bey dün gece... Başlatma Tahsin Bey'in Kim değiştirdi bunu?
Buradan bence Şehir daha güzel gözüküyor.
Ha? Tahsin mi değiştirdi? Evet, hemen değiştiriyorsun bunu, tamam mı? Kim bu Tahsin Bey?
Gelebilirsiniz arkadaşlar, Minecraft olanlar gelebilir.
Bana sormadan nasıl değiştirir otelin adını? Tamam, bakma suratıma öyle, git değiştir hadi.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, Minecraft olan gelebilir, gelebilir, gelebilir.
Tabii efendim. Tufan dur.
Oyunuma gelebilirsiniz arkadaşlar.
Hiçbir şey değişmeyecek, sökülmeyecek. İşin başına geç.
Oyunuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Oyunuma gelebilirsiniz.
Tufan! Değiştir şu tabelayı. Tufan, işinin başına.
Hemen adım zaten burada da gözüküyor bakın.
Siz hepiniz vazifelerinize. Hadi.
Adım zaten burada gözüküyor.
Bana bak Tahsin.
Yani şöyle yol çizgisi çekeyim.
Senin derdin beni delirtmek mi ha?
Atabey zaten olduğu yerde duruyor.
Eğer delirtmekse cidden deliririm bak. Yok, derdin delirtmek değil. Ama delirirsen fena olmaz, işime yarar ha. Tahsin, burası Şansalan Oteli.
Zaten beni bir yayında kel yaptılar.
Anlıyor musun? Derhal değiştir şu tabelayı. Artık burası Şansalan değil. Yenişehirli Oteli. İsmi de sahibi de değişti.
Şöyle yapalım.
Tahsin, bak ciddi söylüyorum, seni öldürürüm.
Buralar hep böyle hesaplı hesaplı yapıldı.
Bak, cidden öldürürüm seni. Ben öldürmem. Öldürmeyeceğim. Süründüreceğim seni Samet.
Şöyle.
Elinde neyin var neyin yok hepsini alacağım. Oteli aldım. Bundan sonra malını, mülkünü, konağını, neyin var neyin yok alacağım. Elinde bir dikili ağacın çöpün kalmayacak. Her şeyi alacağım Samet.
Şöyle.
Sen anladın.
Şehir dışına kadar yol çizgisi çekelim.
Elinde ne varsa her şeyi alacağım.
Buralarda zaten çok fazla keyif çıktı. O yüzden böyle boynum ağrıyor biraz.
Şey olmaz.
Kambur oturmak istiyorum ama kamburum da çıkmasını
Niye olmasın ya?
Ama bak insanlar var, olmaz Can.
istemiyorum.
Ya kimse yok.
Kambur oturmayayım.
Ayrıca oyununu bir daha bırakmayacağım.
Kamburu çıkmasın.
Haberin olsun.
Sonra vallahi ayvayı yeriz.
Böyle gidecek misin ha?
Kambur arkadaşlar çok kötü bir şey.
Nereye?
O yüzden siz dik oturun.
Ha tabii yani gideceğim.
Benim gibi böyle kambur kambur oturmayın.
Öyle sabahtan akşama kadar durmam.
Ben kambur kambur oturuyorum da.
Ama yani öyle bir giderim, kendimi şöyle bir gösteririm.
Siz kambur kambur oturmayın. Yani sağlığınız zararlı.
Ha, bir gideceğim, işimin başında olacağım diyorsun.
E tabii.
Güzel.
Şu an masa üstünde olsaydım.
Sen patron olmuşsun, kafası gelmiş.
<laughs> Niye gülüyorsun?
Yani.
<laughs> Senin kadar öyle büyük bir patron değilim ama sonuçta ben de kendi işimin patronu Ah!
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
İyi misin?
Yok yok bir şey. Ah!
Bir dakika. İyi misin sen?
Şöyle.
Değilim.
Güzel.
Değilim Can, bir şey oldu.
Tamam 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 korkma korkma
Ah!
Şöyle.
korkma.
Ah!
Tamam tamam, bir şey olmayacak.
Şöyle.
Bebeğim, bebeğimize bir şey olacak.
Aşkım bir şey olmayacak. Tamam bir tanem, bir şey olmayacak, gidiyoruz.
Ah!
Tamam.
Şöyle.
Tamam bir tanem.
Cihan, ben anlamıyorum nasıl oldu yani oteli alıp adını değiştirmek.
Şöyle. Bu arada siyah kalp izliyoruz arkadaşlar.
Ya ne anlıyorsan o işte Hikmet.
Arkada siyah kalp açık.
Adam Yenişehirli oteli yaptı. Şansalan Oteli.
Peki böyle kafasına göre yapabiliyor mu? Yani böyle bir hakkı var mı?
Ne bileyim ben, herhalde sözleşmede bir açık yakaladı. Tereyağından kıl çeker gibi aldı oteli elimizden ya.
Allah, ne yapacağız şimdi?
Şöyle.
Ne bileyim ne yapacağız işte, avukatlara söyledim. Yani geri dönüşümü olabilir mi? Şimdi bakıyorlar. Gel gel.
Samet Bey şeyler geldi de.
Buradan bir yol çektik ama neye bilmiyorum.
Neyler geldi kızım söyle.
Yayın birazdan bitecek arkadaşlar. O yüzden hızlı gelin.
Samet Bey, icra memurları geldi. İcra memuru mu?
Şöyle yaptık.
Hayırdır beyler? Yani Şansalan Konağı'nda böyle vergi memurlarının işi olmaz. Burası benim evim. Anlıyor musunuz? Samet, senin evin değil. Benim evim. Bana bak. Ciddi söylüyorum. Bu sefer... Samet, ben sana ne demiştim? Her şeyini elinden alacağım. Şimdi de bu evi alacağım. Artık bu konak Şansalan Konağı değil. Yenişehir Konağı. O yüzden lütfen konağımı boşaltır mısınız? Görevli arkadaşlar, vazifenizi yapar mısınız lütfen?
Tahsin.
Bak bu ne?
UTTS yetkili montaj bayileri Pilot Garaj'ın sunduğu siyah.